Abi takıma hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize biraz kendini anlatır mısın abi?
1969 Kilis doğumluyum. Evliyim. 3 tane çocuğum var. Bir oğlan, iki kız. 2003'te Blok Moda'ya giriş yaptım. Nisan'da 18 sene olacak.
Hangi departmanda çalışıyorsun abi?
Kumaş sevkiyat deposunda.
Bu deponun ayrı departmanları mı var?
Tabii canım, şimdi sevkiyat bölümü var. Artı bir de kumaş kontrol bölümü var. İkisinden de sorumluyum sonuçta. Boyanelerden kumaş gelir. Biz o kumaşları düzenli bir şekilde alırız. Masaya götürürüz. Masada bunları bir açarız. Kontrol ederiz. Kontrol ettikten sonra bir sıkıntı var ise planlama departmanıyla diyaloğa geçeriz. Eğer tamire gidecekse, çok fazla sıkıntısı yok gibi gözüküyorsa tekrar kesime çıkar. Ama sıkıntılı bir kumaşı tamire göndeririz. Tekrardan yapılır. Tekrardan gelir. Sevkiyat departmanında bazen satış, bazen fason çalışırız. Fason çalıştığımız ürünleri örmeciden bize ham olarak kumaş gelir. Biz o kumaşı da hamda iken yine kontrol ederiz. Bir sıkıntı var ise kesinlikle boyaneye falan göndermeyiz. Eğer sıkıntı yok ise boyaneye gidilir. Bazıları baskı yapılır, bazıları boya yapılır. Tekrar dönüşü bize mamul kumaş olarak olur. Biz onu alırız, düzenli bir şekilde alırız. Stickerlarına falan kontrol ederek alırız. Kumaş kontrol masasını oraya götürürüz. Birkaç topuna bakarız. Sıkıntı var mı yok mu, çekmezlik, gramajı, testini yaparız. Parçalar alırız. 50 santime 50 santim ölçeriz. Sonra makinemizde yıkarız. Sererek artı damperli olarak. Bunlarda sıkıntı yoksa kumaş kesimi hazırdır. Zaten kafa kağıtları vardır. O kafa kağıtlarında sıkıntı yoksa üstüne çekmezliktir. Eninin, boyunun ölçüleri yazılır. Sıkıntı yoksa okeylenir. Okeylendikten sonra sırası gelen kumaş kesime çıkar. Daha sonra kesimden sonra da atölyelere dikime gider.
Tekstil deposuyla diğer depoları ayıran özellikler ne?
Biz hepsinden sorumluyuz. Yani kumaşın gelişiyle, kontrolüyle hepsinden sorumluyuz biz. Bazı depolarda çalışanlar var, sadece yüklemeyle veya gelen kumaşı alır. Onu tekrar başka bir departmana gönderir. Neyin ne olduğunu sen görüyorsun ve kontrolünü sen yapıyorsun. Daha fazla işin içerisinde olduğun için şahsen ben ilk bu işe başladığım zaman hiçbir bilgim yoktu. Yeri geldi patronumdan öğrendim. Yeri geldi planlama departmanında çalışan arkadaşlarımdan öğrendim ve bu seviyeye geldim. Çok hoş bir iş aslında. Benim hoşuma gidiyor.
Hoşlukları ne peki? Ha, neleri hoşuna gidiyor abi?
Ya sanki kendi mekanın gibi davranıyorsun. Bir şeyleri bilmek daha hoş oluyor. Ya kendini hani sorumlu görüyorsun ya. O sana bir sevinç ve heyecan veriyor. Böyle geliyor bana. Ben severek yapmaya çalışıyorum. Bir de dediğim gibi kendi iş yerim gibi kullanıyorum kendi departmanımı. Bana çok fazla karışan neden yok.
Ama 18 yıl olmuş abi, artık senin neyine karışsınlar?
Yani aslında dediğin gibi 18 yıl öğretmenlerim çok iyiydi. Patronum, planlamada çalışan şeflerim çok çok geliştirdiler bizi. Bizde çeşidin çok olması çok büyük insana bir fayda sağlıyor. Bizde jakarlısından tutun işte penye süpremdir, ribanasıdır, viskonudur, metrajıdır. Ne bileyim yani belki saysam binlerce, on binlerce çeşit çalışmışızdır biz. Hem benim Depodaki olayımdan olsun, hem kesimi olsun, model olsun, modelhane olsun. Bu kadar çeşitli çalışan başka bir yere gittiği zaman çok çok rahat çalışır gibi geliyor bana.
Sizde çıraklık nasıl ilerliyor abi peki?
Bizde çıraklık ilk başta gelir. İşte yavaş yavaş kumaşın nasıl araçtan alınacağını, eline irsaliyede nasıl bakılacağını. Önemli olan en büyük şey depoda tartı işidir. İçinde eğer rolik varsa kumaşlar rolik olarak gelir. Bazısı sallama olarak gelir. Bunların içerisindeki roliğin ne kadar olduğunu veya stickerların üzerinde yazıyorsa onları dikkate almasını, tartmadan hiçbir şeyi depoya giriş yapmamasını. O işlemler bittikten sonra masaya geçiyoruz. Biz nasıl yapıyorsak, neler varsa, işte kumaşta juttur, işte egalizedir. Bunları yavaş yavaş gösteriyoruz. Sonra aldığımız parçaları nasıl test yaptığımızı gösteriyoruz. Zamanla zamanla nasıl biz bu zamana kadar geliştirdiysek kendimizi, o arkadaşımız da yani çok fazla değil. Biz çünkü çok rahat çalıştığımız için, severek çalıştığımız için bence 2-3 ay falan sürüyor. Ondan sonra vallahi seyir gibi oluyor diyebilirim yani.
Peki abi işinin zorlukları ne?
Her gelen bir kumaşın 20 kilo ile 25 kilo arasında ağırlığı var. Dikkatli çalışmazsan, emniyetli çalışmazsan sıkıntı olabilir. Sonuçta yük kaldırıyorsun, bele veriyorsun ağırlığını. Dengesiz kaldırmayacaksın. Allah korusun bel fıtığı falan olabilirsin yani.
Sizin böyle uymanız gereken kurallar, kılavuzu var mı? Onlardan da bahsedebilir misin bize? Hani neler yapmak zorundasınız, nelere dikkat etmek zorundasınız?
Ya dediğim gibi bütün olayın hepsi kumaşı alırken dengeyi sağlamak. Artı rafların oradan geçerken dikkat etmek. Gerçi dikkat edilecek çok fazla bir şey yok ama İş yerinde ne olursa olsun bir şey düşebilir, edebilir. Onun için ayağına mecburen çelik ayakkabılar giyiyorsun.
İyi kazanıyor musun abi?
Allah'a şükürler olsun diyelim. Yani yanılmıyorsam 2-3 kez bir sıkıntılı dönemler geçirdik ekonomiden dolayı falan. Bizim iş yerinde işçi çıkartmayı bırakın, izine gönderme falan bile olmadı yani. İş düşük olduğu halde ayın 5'i geldiği zaman da biz maaşlarımızı aldık. Maaşta sıkıntı yok. Zaten servisim var. Yemeğim var. Dediğim gibi 18 yıl bugün kolay değil. Rahatsın. Bugün maaş verilecek mi verilmeyecek mi diye derdin yok. Ya ben bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. Devam ettim.
Devamlılık daha önemli galiba abi.
Kesinlikle. Yani en azından hani başını yastığa koyduğun zaman yarın işim var mı yok mu diye bir tereddüdüm yok burada. 18 yıldan beri planlama departmanındaki şeflerim olsun, ne patronlarım olsun işime karışmadılar. Zaten biz bilincinde olduğumuz için işimizin ne yapılması gerekiyorsa yaptığımız için onlar da bize pek fazla müdahale etmediler. İsteklerimiz oldu, isteklerimizi yerine getirdiler.
Kaç kişiyle çalışıyorsun?
Şu an 4 kişiyle çalışıyorum. Normalde 5 kişiyim. Bir tane bilgisayarda oturan arkadaşım var. Biz 3 arkadaş hem sevkiyattan hem kumaş kontrolden sorumlu olarak devam ediyoruz işte.
Yetişebiliyor musun abi?
Tabii tabii. Yani sistemi çalıştığın için yetişebiliyorsun. İşi bilmeyen bir tanesi olmuş olsan, öyle bir insanlardan çalışmış olsan, 6 kişiyi de koysan çalışmaz yani. Gitmez. Oturtturduk işte yani biz yıllarımızı verdik. Benim örneğin yanımdaki arkadaşım 23 yıldan beri çalışıyor. Benden 5 yıl daha eski. Ben ne yapacağımı o tahmin ediyor. Hiç söylememe gerek kalmıyor. Bir şeye elimi attığım zaman bakıyorum ki o da aynı hareketi yapıyor yani. Böyle bir sistemi çalıştığın zaman da yani 3 kişinin işini 2 kişi de yapıyorsun, 4 kişinin işini 2 kişi de yapıyorsun. Ya biz çeviriyoruz yani.
Bir kişi daha almayı planlıyor musunuz?
Bir kişi almayı planlıyoruz ama biraz hani ufaktan bir iş bilgisi olsun diyoruz. Direkt de vasıfsız almak da bu zamanda biraz zor oluyor ya.
Gençler tercih ediyor mu abi?
Gençler işte bulmaya çalışıyoruz. Gençler de çok kalıcı olmuyor.
Senden bir son söz rica edeceğim.
Ben önce ilk geldiğim zamanlar ustama sorduğum zaman, usta bu hangi kumaş dediğim zaman süprem. Ya süprem de hangi süprem? Biz burada ne yaptık dediğim gibi benim patronuma ben geldim sordum. Abi bu kumaş neden bu? Hani ayırmak için kuralı var mı? Değişikliği var mı? Planlama departmanındaki arkadaşlarıma örneğin hani bu kumaştan bu kumaş arasında ne kadar fark var? Penye süpremde 40'a 1, 30'a 1, 20'ye 1, 24'e 1 diye giden bir sıralama vardır. Hani niye böyle dediğim zaman 40'a 1 daha ince, gramajı atıyorum 120 gelir, işte 30'a 1'inki 150 gelir. Hiç kumaşı eline almadan şey yapmış olsan bile gramajını alarak kumaşın kalitesini tespit edebiliyorsun işte. Hani biz burada bunu yapıyoruz.